Bu görmüş olduğumuz, biraz önce gösterdiğimiz kasnak içindeki keçeden bir bebeğimiz var.
Evet.
Ama bebeğin yüzü yok. Neden yok?
Bebeklerimizin yüzü şundan yok. Bu bir felsefe. Yani böyle alternatif eğitimlerde kullanılan Waldorf felsefesinden.
Waldorf felsefesi peki.
Evet, Waldorf. Bu felsefede yani şöyle, çocukların hayal dünyaları çok geniş olduğu için bir yüz çizip onu sınırlamak istemiyoruz. Kimi hayal etmek istiyorsa, yani oyun kurduğunda kimi hayal etmek istiyorsa onu hayal etsin. Bu bebekte kimi görmek istiyorsa, orada kimi, hangi oyun arkadaşını, kimi hayal ediyorsa, o yüzden hani bir yüz vermiyoruz, bir şeye dönüşmesin diye.
Belki annesini görmek istiyor. Evet.
Belirli bir kalıba girmesin diye. Kimi hayal etmek istiyorsa onu hayal etsin.
Yani hayali sınırlandırmamak amacıyla burada, değil mi?
Evet, hayali sınırlandırmamak. Biz de bir de hani bebeklerimize bir kitap veriyoruz. O da hani bir mesaj, kitap okumanın önemi. İşte bu şeyde biraz daha bir bebekle bile bu mesajı çocuklarımıza kitap okuma, yani okumanın önemini bir şekilde
Bakar mısınız? Bu da çok güzel.
yansıtmış oluyoruz.
Çok küçük, minicik ama yapım aşaması burada zor, sanki zormuş gibi algıladım. Yanında ne var? Bir sikke de yapılmış aslında. Neden yapılmış onu görmeye çalışıyorum.
O yok, yanlış görüyorsunuz Simge Hanımcığım, şey o, palamut.
Ha, palamut var.
Böyle biz tabii doğaldan, evet, o bir palamut.
Böyle sanki şapkaymış gibi palamut oysa ki.
Hani palamutun yanında kitap okuyor.
Ama her yapılan objede bir mesaj veriliyor çocuklarımıza.
<laughs> Doğada. Evet. Kesinlikle hani bir hepsinin bir amacı var. Yani ona göre. Mesela biz sabunlara başladığımızda Edirne yöresinin geleneksel bir
Çalışmasıdır, ürünüdür, evet.
çalışması, sanatı, ürünü diyelim. Saraylarda kullanılıyormuş. Bu hep dekoratif olarak işte içine esansiyel uçucu yağlar koyarak koku hafızası içinde kullanılıyormuş. Biz sabunun kendi doğal kokusunu kullandık hani atölye çapında olduğu için. Ama hani koyduğumuz ortama da güzel hem koku hem enerji de veriyor sabunlarımız, hem de güzel duruyor.
Kesinlikle.
Yani istediği her yerde kullanabilir. Öğrencilerimiz yaparken özellikle mesela armuda bir form verirken, işte çileğe, incire bir form verirken yine el kaslarını çalıştırıp güçlendiriyoruz. Yani ince motor becerileri için de çok önemli bir çalışma bizim için.
Motor becerilerinin ciddi anlamda gelişimine katkı sağlayan çalışmalar bunların her biri.
Katkı sağlıyor. Kesinlikle.
Şimdi orada bir tane çantamız var. Ondan bir bahsedelim mi?
Evet,
Makromeye geleceğim, birazdan geleceğim.
mesela biz bu bez çantaları öğrencilerimizle birlikte üretiyoruz.
Bu plastik poşetin yasaklandığı dönemde ne yapabiliriz atölyemizde?
Dönemlerde.
Yani biz biraz da el sanatları olarak güncel ne varsa hani <laughs> hani o dönem için bez poşet çok, yani bez çanta kullanımı gerekliydi.
Çok üretkensiniz maşallah diyorum ya, çok zengin yani.
Doğal olması gerekliydi. Atölyemizde ne yapabiliriz? Bez çanta üretimi yapabiliriz. Biz bunu üretime başladık. İşte atölyemiz donanımlı, makinelerimiz, dikiş makinemiz, overlock makinemiz sağ olsun hepsi mevcut. Orada ben tabii biraz tehlikeli olduğu için hani iğne batma, bütün çocuklarımız bunu yapamıyor. Ama bu çocuğum neresini yapıyor? Bunun çanta sapını katlıyor. İşte buranın ölçüsünü alıp iğnesini takıyor.
Kolay yerlerini, tamam.
Daha hani dikimi hariç diğer işte katlama, ölçme, kesme, ayırma işlemlerinde öğrencilerimizle birlikte bu çalışmayı yapıyoruz.
Hı hı.
Bunun üstüne ne koyabiliriz dedik yaptığımız çalışmalarda. Şöyle bir ürün ortaya çıkardık.
Aman o çok güzel olmuş.
Bunu öğrencilerimizle birlikte işte makromesini ördürdüm, öğrettim. İşte
Boyaması da mı size ait sanki desenler?
evet, baskısı bizim matbaa atölyemizde basıldı. Yine kendi öğrencilerimiz tarafından basıldı.
Hı hı.
Yani kendi okulumuz içinde de işbirliği halinde çalışıyoruz. Yani alanlar arası.
Ay şu an okulu ben tamamen atölye gibi düşünüyorum.
<laughs>
Yani <laughs> orayı da bir görmek istiyorum.
Evet, hani orada da mesela biz hazırlayıp matbaa atölyesine gönderdik.
Nasıl bir sistem?
Oradaki öğrencilerimiz de bu şekilde işbirliği halinde.
Çok güzel olmuşlar. Bu da öyle.
Evet, bunlar çok tutuldu, çok sevildi.
Ama şey de var burada, işbirliği de var değil mi?
Tabii ki yani atölyeler arası işbirliğinden bahsediyorum.
Atölyeler arasında destek de var.
Kesinlikle hem matbaa olsun işte yani bütün şeyleri biz değerlendiriyoruz. Yani bir el sanatları olarak değil, bir bütün olarak bakıyoruz bütün olaya. O şekilde çalışmalarımız var.
Şimdi biraz makromeye artık bahsetmeye başlayalım. Hatta uygulamamız da olacak. Öğrenebilir miyiz biz de burada? Eskiden çok yapardık hani yine okulda bize öğretilen süreçte öğrendiğimiz çalışmalar bunlar iş eğitimi derslerinde. Çok da keyifli geçerdi. Çok da eminim herkes o derse keyifle katılıyordu. Zaman geçmesini istiyordu. Çünkü çok güzel şeyler öğreniyorduk. Ne bileyim böyle gazetelerden ıslatırdık, hamur haline getirdik, kabartmalı tablolar yapardık mesela, şekiller verirdik. Bir taraftan makrome, bir taraftan mandallıklar yapılırdı. Aklıma gelen bunlar, daha nice nice güzel çalışmalar yapıldı. Ciddi anlamda ileriki dönemlerde de bize katkı sağlayan çok güzel eğitim süreçleri bunlar aslında. Makrome de onlardan bir tanesi ama geçmiş zaman olunca haliyle ve bunu sürekli de yapmayınca unutuyor insan.
Evet, ben öğrencilerim hani kolay öğrensin diye işte Bir metot belirledim kendi adıma.
Değil mi?
Mesela burada gördüğünüz makrome düğümleri iki düğüm üzerinden oluşuyor. Kare düğüm ve sarma düğüm üstünde bütün olay yani. O iki düğümü öğrenince epey bir yol kat edilmiş oluyor.
Kat etmiş oluyoruz.
Yani işte kompozisyonu bize kalmış. Ama iki düğümü, temel iki düğümü öğrendiğimiz noktada makromenin büyük bir kısmını çözmüş oluyoruz. Yani buradaki gördüğünüz ürünler iki düğüm, iki temel düğüm tekniğiyle yapılmış ürünler, sadece
Biz bugün neyi göstereceğiz?
değişti.
Bunu mu gösterelim?
Biz şu çiçeğin yapımını gösterebilirim size.
Tamam, kolaydan gidelim yine sevgili izleyenlerimiz. Şimdi makrome bir zamanlar çok modaydı. Herkes çok fazla işte yapıyordu, uyguluyordu. En çok da böyle çiçeklikler yapılıyordu hatırladığım. Yanılıyor muyum değil mi? Çok çok güzeldi.
Evet.
Her evin köşesinde mutlaka asılı durmuştur belli bir dönem. Sonrasında onların tabii ki hani modaya da uyuyoruz ya, böyle takip ediyoruz hanımlar olarak tabii ki kaçırmıyoruz.
Hı hı.
Onların yerini başka bir şeyler aldı. Şimdi eskilere tekrar geri dönüş olduğunu ben görüyorum.
Ya şimdi aslında iş eğitimi derslerimizde işte kız erkek, yani ben de o dönemde işte tahta kesmeyi de, kıl testeresiyle, işte makrome örmeyi de, şiş örmeyi de, tığ örmeyi de ortaokul dönemlerimizde öğrendik.
Her konuda. Evet.
Ve bunu işte düğme dikmeyi, bunları geliştirdik işte veya meslek yaptık sevdiysek <laughs> şekilde görüldüğü gibi.
Evet, kesinlikle tebrik ediyorum. Aynen.
Şöyle, evet, o dönemde gerekli miydi? İşte sarkaçlar, işte yine abajurlar yapıldı. Güzel. Sonra işte her şeyin modası olduğu gibi biz bir müddet bundan vazgeçiyoruz.
Evet. Acaba onlar ne oldu ki?
O vazgeçişlerimizde ilerletmiyoruz.
Nereye gitti ki?
Bu benim şahsi fikrim. İşte sonrasında bunu işte ipini değiştirerek denemek, malzemeyi değiştirip denemek. Yani makrome sadece mesela pamuk, biz daha önce daha böyle naylonumsu bir ipten örülürdü makromeler.
Ama bunun özel ipleri yok mu hocam? Her ipten yapılabilir mi bu?
Tabii ki her ipten makrome yapabiliriz.
Aa, bakın.
Yani ipi, malzemeyi değiştirip, yani biraz işte o noktada daha araştırmacı, daha deneysel, deneme yanılmayla yeni şeyler çıkabilir.
Olmak gerekiyor tabii.
Yani şimdi biz bu ipleri genelde hamaklarda görürdük ama artık yastığa bile veya işte bir çantaya bile oldu, kondu veyahut da üretildi.
Evet.
Demek ki olabiliyormuş. O yüzden denemek, daha çok çalışmak, üstüne fikirler üretmek, üstüne ne koyabilirim?
Şu arkanızda duran bizim meşhur lambaderimizde bile var yani. Bakar mısınız?
Evet, halat iplerden.
Şimdi değil mi? Şimdi yeniden moda oldu bunlar.
Şimdi evet, yani işte
Ne güzel şeyler üretiyor insanlar artık.
biraz da zannedersem Ekolojik hayata dönüş, işte sıfır atık projelerinin etkileriyle bizler biraz daha doğala, yani işte daha doğal beslenme, daha doğal şeyleri hayatımıza alma, işte mobilyalar daha doğal ahşap oldu.
Aynen.
İşte evlerimizde daha fazla pamuklar kullanılır olduk.
Kesinlikle.
Biraz kimyasallardan fazla uzaklaşmaya başladık. Çünkü bizlere fazlaca yan etkiler, işte bu kanserojen maddelerin oldu. Bu biraz daha bizi belki bu yöne, o zaman farkında olmadığımız ama şu an farkında olduğumuz bir yöne yönlendirmiş olabilir bu anlamda. Ya ben mesela pamuk iplerimi %100 pamuk, yani bildiğimiz pamuktan kullanıyorum.
Çok doğru.
Evet, piyasada çok fazla makrome için satılan ip var, güzel. Ama ben okulumun bütçesini düşünerekten onlara şu an erişemiyoruz. Yani hani daha böyle renkli, boyalı, evet. Ama bununla işte boyalının arasında çok fazla miktar olduğu için ve biz de bütçemizi düşünmek zorunda olduğumuz için ve bir eğitim kurumu olduğumuz için
Onu da düşünmek lazım tabii. Peki şey yapamaz mıyız hocam? Yani aslında atölyede imkan varsa bu ipleri boyama şansımız olabilir mi acaba? Hani çocuklar için ne bileyim böyle değişik bir şey.
ya evet, aslında ben zerdeçalla, soğan kabuğuyla <laughs> boyamalar yapıyorum ama doğal, evet.
Evet. Doğal böyle kök boyaları kendiniz yapın yine.
Ya, ama yani kökü bulamayız şu an. <laughs> Yoksa yapılabilir tabii ki.
Şimdi mor soğan kabuklarını bir biriktirin bir kenarda bence mor soğanları.
<laughs> Evet, mor soğan mesela zerdeçalla boyadım. Instagram'da var, buradaki normal boya da onu getirmemişim.
Ne bileyim safran belki işi... Ay safran da çok pahalı ya.
Safran, evet, o da çok pahalı. Yani hani evet o tarz ama o bir lokal olur.
Boyada kullan.
Yani küçük, daha böyle hani bir ürün çıkarabiliriz onu.
Evet.
Biz biraz daha hani büyük düşündüğümüz için hani lokalden çok daha fazla bir atölyeye yetecek kadar ip olması boyanabilir mi?
Çok, evet, çok fazla olması lazım.
Tabii ki evet. Ama onun için ayrı bir kazanlarının, ayrı bir işte mordanlama, onların bir sürü bir sürü bir <laughs>
Sevgili müdürlerim, büyük bir kazan atölyesi <laughs> istiyoruz boya yapmak için.
işlemleri var, formülleri var, kimyaya girer, her yere girer ya.
Değil mi? Tabii, tabii. Her şey. Bir de laboratuvar lazım. İşi biz bayağı bir büyüttük bu arada.
<laughs> Yani evet.
<laughs> Bayağı bir meşakkatli olmaya başladı.
Hani
Vazgeçtik efendim. O halde şöyle yapalım. Destek olsunlar. Ya o renkli ipleri, makrome iplerini de okullarımıza destek amacıyla olabilir.
göndersen çok mutlu oluruz keşke.
Niye olmasın? Bence.
Taranabilir olursa daha iyi olur bizim için.
Değil mi? Çok da iyi olur. Özel gereksinimli çocuklarımızın eğitimine bir katkıda biz sağlamış olalım.
Yani çok çok memnun oluruz.
Niye olmasın?
Tabii ki, neden olmasın?
Bence çok güzel olur. Şimdi sayfanızdan görüntüler var. Çok da güzel çalışmalar var.
Evet.
Bir tane yaptığımız çiçekten gördüm orada. Şimdi hangi birinden konuşalım o kadar çok ki çini de var işin içinde yani.
Ya mesela <laughs> evet, çini de yapıyorum.
<laughs> Çiniye de geleceğiz. Oradan bir taraftan bahsederken biz şimdi uygulamamız.
Mesela şu an akışta olan sarı ipli gözüken çiçeğimiz şey zerdeçal. Yanındaki de soğan kabuğuyla boyadım.
Ciddi misiniz?
Evet. O zerdeçaldan çıkan.
Ne kadar miktar kullanıyorsunuz peki zerdeçalla şeyden?
Ya ben hani göz kararı yaptım. Şöyle söyleyeyim.
Şöyle bir bardak çıkıyor mudur boya?
Yok öyle değil. Bir yumurta cezvesine
Ha.
bir küçük yumak, yani şu kadar bir yumak şu ipten.
Tamam.
Kaynar suyun içine bir tatlı kaşığı zerdeçalı koyup önce karıştırıyorsunuz.
Koyuyoruz.
Çünkü onun bir homojen kıvamı olması lazım.
Tamam.
Onu koydum.
Kaç saat kaynayacak peki o zerdeçal?
Kaynatmadım. Kaynatınca rengi kahveleşiyor.
Anladım. Sarıda kalması lazım.
Sarıda kalması için yani ipinizi içine batırıyorsunuz, daldırıyorsunuz, daldırma yöntemiyle bekletiyorsunuz sıcak suyunda.
Kaynatmıyoruz. Tamam.
Yani kaynamış suya yapıyoruz ama ayrıyeten kaynatmıyoruz. Yani ben o yöntemle yaptım diyeyim en azından.
Ay, çok güzel bir yöntem.
Kaynatmadan içine koydum. Sonrasında soğumasını bekledim. Soğuduktan sonra sıkıp, yıkayıp sıkıp, çünkü fazla boyasını akıtmak gerekiyor. Soğuk suyla akıttım.
Akması gerekiyor. Hı hı.
Sonra kurumaya bırakıp kullandım. O tekrar şey yapmıyor. Yani ele bulaşmadı kesinlikle veya bir yere fazlasını bırakmadı. Çünkü ben fazlasını suyla akıtmıştım.
Zaten aldınız.
Soğan kabuğunda da aynı şekilde onu kaynatıp içine bırakıp yaptım. Çünkü bir de pamuk ya. Pamuğu çok kaynatırsan ip sıkılaşır.
Sıkılaşıyor. Evet, aynen.
<laughs> Sıkılaşır. O yüzden kaynatma değil de kaynar suya atma daha iyi. Daha açık sarı elde etmek istiyorsak daha az bekletmek ve yıkamak gerekir.
Tonların da kaynatma usulü ne kadar kaynatacağımıza bağlı.
Evet,
Çok güzel bir yöntem.
kesinlikle.
Çok da basitmiş aslında.
Yani çok basit. Hani herkes evinde deneyebilir bu iplerden varsa.
Mor soğanlar ve zerdeçallar.
<laughs>
Zencefiller de belki olabilir mi? Zerdeçal.
Zerdeçal, evet, zerdeçal sarısı.
Zerdeçal. O sarı rengi yakalamak istiyorsak.
Soğanında da yine mor soğan kullanılabilir, kırmızı soğan kabuğu kullanılabilir. Onda da ne kadar çok tutarsak o kadar kahveye dönüyor.
Dönüyor.
Aslında güzel bir doğallık yakalıyor. Böyle hani ahşap tonu gibi böyle kahvenin o geçişleri içinde barındırıyor. Güzel oluyor. Güzel bir şeyi yakalıyor.
Teknikleri öğrendik sevgili izleyenlerimiz.
Ya basit ama
Bu işe merak olanlar bence bugün programdan hemen sonra denemeye başlıyorsunuz. Çiçek yapacağız dedik. Yapmaya başlayalım mı?
olur.
Çini'den de konuşacağız ama onu da artık son bölümde konuşalım istiyorum.
Öncelikle şey yapayım. Siz de herhalde yapmak istiyorsunuz. Ben öğrencilerime <laughs> öğrettiğim teknikle size de göstereyim o halde.
Önce ben bir göreceğim. Ondan sonra ben uygulama yapabilirsem yapmaya çalışacağım. Tamam. Kırlentlerimiz çok güzel bu arada.
Teşekkür ederim.
Hemen. Ve şu şeye bayıldım ben.
Duvar sarkı, duvar süsü.
Duvar aynen o çok güzel olmuş.
<laughs> Öğrencilerimle birlikte ördük. Yani buradaki yaptığımız bütün işlerde öğrencimin parmağı, eli mutlaka var.
Hepsinin eline sağlık, emeğine sağlık.
Birlikte, evet, birlikte yapıyoruz.
Ama devam etsinler, devam ettirsinler. Aa, bu arada onlar sayesinde aileler de bence çok şey öğreniyor.
Ya uzaktan eğitimde evet biraz hani uzaktan eğitimde uygulama şey oldu ama tabii ki biz hani yapamadığımız noktada veli desteği, hani anne, abla, kimse o an evdeki onu ekrana çağırıp destek ve yardım aldık.
Haksız mıyım? Ya kim varsa.
Onlara da teşekkür ediyorum. Uzaktan eğitim sürecinde biz şimdi dün itibariyle yüz yüze eğitime tekrar başladık.
Tekrar döndünüz.
Özel eğitim Okulları olarak başladık. Ama uzaktan eğitim sürecinde de uygulamamız bizim gerçekten hani öğrenciye dokunmadan, öğrenciyle temas etmeden zor.
Çok zor olmuştur.
Ama imkansız mıydı? Hayır, bunu da başardık. Mesela öğrencimin biriyle bu çiçeğin aynısını uzaktan eğitimde yaptık. Onu da yani herhalde Instagram'ın hikayesinde vardı ama.
Artık kolay.
<laughs>
Niye kolay? Çünkü bu tarz çalışmaları artık sosyal medyayı aktif herkes kullandığı için videolar çekiyor herkes. YouTube kanallarına yüklüyorlar. Yani motifleri, yemek tariflerini nasıl YouTube'dan alıyorsak biz birçok yapacağımız el işini de oradan tarifini belki alıyoruz.
Öyle yani ben mesela hani derste 40 dakika işte dersimi anlattıktan sonra videosunu çekip velilerime gönderiyorum. Hani birlikte devam etsinler.
Sar başa öğren, sar başa öğren.
Evet, hani yaptığımı hem de öğretmeninden hani aynı teknik, aynı tarzda olması bizim öğrencimiz açısından o önemli. Yani çünkü rutin ve süreklilik gerekir bizim işleri öğrenmek için.
Tabii.
Aynı yöntem, aynı teknikle aynı kişi.
Ama yine de atölye ortamında öğrenmek bambaşka bir şey.
Tabii. O çok farklı ama uzaktan da bunu başardığımıza inanıyorum.
O bambaşka.
Yani mümkün mertebede en olabilirini yaptık.
Tebrik ediyoruz.
En olabilirini yani. Şimdi iki tane, ben şöyle göz kararı kestim ama birer metre ip bir sabitliyoruz ikisini.
Evet, şimdi. Tamam. Aynı ölçüde olacak tabii ki onlar.
Ben <laughs> bu kare düğümü öğrenmek için, yani şu çiçeği yapabilmek, yani çiçeğin yaprağını yapabilmek için kare düğüm anlatacağım.
Durun ben de yaklaşayım şöyle yanınıza. <laughs> Hemen yamacınıza gelmek istiyorum.
Buyurun. Şöyle, bu benim platformum, bal mumundan hazırladığım. İğneleri batırınca iyi oluyor böyle. O yüzden.
Ha, ne var ki diye yokladım şöyle bir bakayım.
<laughs> Evet, bal mumu platform hazırlıyorum ama platform olmayan bunu masasına bir bant yardımıyla veyahut da bir yastığın üstüne iğneleyip bir yerden bir destek alabilir.
Süper. Tamam. Bir destek alabiliriz yani. Şuna da
Önce ipimizi ikiye katlıyoruz. Tutturuyoruz şu şekilde. Diğer ipimizi de ortasına alıyoruz. Burada sadece teknik gösteriyorum, bir ürün değil.
Tamam.
Öncelikle bir D ipi alttan geçiriyoruz. Bir D harfi oluşturuyoruz diyorum ben öğrencilerime de. Hani çünkü harf okuma yazma D harfi.
Bir D harfi oldu.
D'nin bacağını getiriyorum diyorum. Şöyle değdiriyorum buraya. Ne yapıyorum? Ondan sonra değdirdikten sonra hepsini alttan ve D'nin ortasından çıkarıyorum ipimi.
Bu tekniklerden bir tanesi bu arada. Daha bir sürü tekniği var bunun.
Bu <laughs> kesinlikle evet.
Aman yarabbim şu.
Şöyle
Oldu bize düğüm.
Kare düğümde sağlı sollu gitmek gerekiyor. Mesela şunda duvar süsümüzün askı yeri kare düğümle çalışıldı. Sağlı sollu gitmek için öğrencilerime tüyo veriyorum. Sağdan mı gideceğim, soldan mı gideceğim? Nereden D'yi başlatacağım ben şimdi?
Ama iki tarafta kullanacağız.
İki tarafı da kullanacağız ama yönü var.
Tamam.
Bunu nasıl çözümletiyorum öğrencilerime? Burada bir tümsek oluştu. Tümsek tarafı her zaman D'nin başladığı nokta diyorum öğrencilerime. Tümsek
Ya yukarıda kalan var ya hep önde gidiyor yemin ederim. <laughs> Her şey de böyle değil mi?
tarafından D'mi başlattım.
Tamam.
Diğer ipimi aldım, değdirdim. Hepsinin altından ve içinden geçirdim ve ipimi çektim.
Geçirdik.
Şimdi D'yi nereden başlatacağım?
Diğer taraf?
Evet, buradan. Gayet güzel. D'mi başlattım, getirdim.
Şimdi bence sırayla gidecek. Bu sefer bu tarafa denk gelecek.
Evet, ama ola ki işte zil çaldı, ara verdik, unuttuk.
Unuttuk. <laughs> Olabilir.
<laughs> Yani bunların hepsi mümkün. Kapı çaldı. Yani hepsi mümkün. Tekrar ne yapıyoruz? Aynı yönden D'mi oluşturup devam edip alttan ve içten bu şekilde.
Devam ediyoruz. Çok güzel oldu. Sonra sıkıştıracak mıyız bunları yukarıya doğru?
Bu kalın olduğu için tabii ipimin kalınlığından dolayı ben daha kolay gözüksün diye kalın ip tercih ettim.
O da güzel, bu da güzel. Bununla da olur bence değil mi? Olmaz mı hocam?
Bu çalışma o ipli zaten.
Şunun.
Ben bunu hani kolay gözüksün ve siz de denemek isterseniz diye.
Bir deneyeyim mi şöyle?
<laughs> Şöyle, evet.
Vallahi yapabilir miyim emin değilim de.
D'yi buradan başlatıyoruz.
Şöyle yapacağız.
Evet, diğer ipi üstten getiriyorsunuz.
Doğru mu?
Bir değdirip hepsinin altından ve içinden.
Nasıl değdirip?
Ha, şuna değdi, evet.
Şöyle yapacağız.
Ve içinden eşit şekilde çekeceksiniz.
Şöyle.
Evet, bu kadar kolay.
Aman oldu vallahi. Şimdi bu taraftan almak gerekiyor.
Evet. İpi üstten, diğerini alttan ve içten. Gayet başarılı.
Ya bak şimdi ilk defa bir <laughs> hemen kolayca öğrenim oldu benim için.
<laughs>
Ama çok güzel oldu bu.
Evet, böyle.
Çok keyifli. Bu böyle. Nerede kullanırız biz bu düğümleri? En çok kullandığımız alanlar?
Ya işte mesela bu düğümü hamak yapımında kullanabiliriz. İşte yastıkta kullanabiliriz.
Oo. Hamakta yap yap bitmez vallahi, biter mi?
Yastıkta kullanabiliriz. İşte duvar panosu ve süsünde kullanabiliriz.
Kullanabiliriz.
Çantada kullanabiliriz. Yani birçok yerde kullanabiliriz.
Çok güzel örgü örme teknikleri var bence.
Evet.
Şimdi bunu gördük birazcık. Biraz daha devam edelim, sonra çiçeğimize geçeceğiz. Şimdi bu biraz karışık gibi görünüyor bence.
Aslında bu teknikle o teknik aynı teknik.
Aynı mı? Bu küçük ince olduğu için mi karışık görünüyor acaba?
Evet. Evet, ip yoksa aynı bağlama tekniği.
Aman hocam bir de buna geçsek acaba, merak ettim.
Tamam, ona da geçelim. Bir de kare düğümün aynısı ve aynı yönden yapınca ne oluyor?
Hadi bakalım.
Mesela tümseğimiz burada, artık buradan devam edeceğimizde.
Ha, tersinden devam edersek ne oluyor? Şeklen mi ne olacak?
Şöyle yapayım.
Değişik bir şey çıkacak ortaya ama şu güzel gidiyor.
Şöyle, bunda da sarmal düğüm dediğimiz düğüm çıkıyor. Dönüyor artık.
En çok bilinen peki ya da kullanılan tekniği hangisi hocam?
Makromede kare düğüm en çok, yani bilekliklerde, işte kolyelerde kare ve sarmal düğüm hani temel, artık en temeli.
Kara düğüm. Evet.
Onun üstüne değiştirerek işte farklı uygulamalar yaparak kullanabiliriz. Ben mesela hep aynı yönden başlattım.
Kullanabiliriz.
Bakın düğüm artık döndü.
Aa evet, kıvrılmaya başladı.
Evet, DNA sarmalı gibi oluyor. Ben öğrencilerime diyorum. Bu artık dönerek.
Şimdi biraz onunla devam etsek sonra tekrar öbürüne dönsek böyle kıvrılmaya devam edecek.
Tabii işte modeli üretebilirsiniz. Bu sizin hayal gücünüze kalmış.
Aa, hayal gücü çok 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 şey olması lazım, çok iyi olması lazım. Ama üstteki düğüm gerçekten güzel gitti.
Evet, bu şekilde.
Ben beğendim. Şimdi biraz da bundan devam edelim.
Tamam.
Diğer ipimizden. Bunun şeyi bitti yalnız. Bunu devam <laughs> ettirsem mi diyeceğim de bitti.
Evet, ben kısa kesmiştim onu.
Şöyle dönüp gidecek. Güzel oldu. Evet. Makromeyi de bu vesileyle hocamız sayesinde öğrenmiş oluyoruz sevgili izleyenlerimiz.
Şöyle ben önceden ördüm, hani hepsi programda yetişmez.